Bakalım ee, maymun çiçeğinde neler varmış, neymiş, tam olarak neymiş? Salgın olacak mı? Mevzu nedir? Herkese iyi seyirler. Aleykümselam. Geçen video söyleyeceğim şeyi unuttum arkadaşlar.
Geçelim. Maymun çiçeği veya insanlar alın... Peki, çok istediniz, hızlıca bir üstünden geçelim. Maymun çiçeği veya insanlar alınmasın diye daha kibarlaştırılan
Abi çok değişik bir şey ya.
adıyla Mpox, bu videoyu çektiğim sıralarda erişebildiğim istatistiklere göre dünya genelinde yüz bin küsür kişiye bulaştı ve bunların en az iki yüz sekizi öldü.
Peki, çok istediniz.
Tarihi iki bin yirmi ikiye kadar götürdüğümüzde ölü sayısı bin beş yüzlere doğru artıyor. İşte bu
Aa, geçmişte daha fazla yani.
nedenle Dünya Sağlık Örgütü bir kez daha küresel bir acil durum ilan etti ve ülkeleri dikkatli olmak konusunda uyardı. Bir kez daha diyorum çünkü hastalık daha yeni.
Aleykümselam.
iki bin yirmi iki yılında küresel
Evet ya, böyle bir şey zaten bu maymun çiçeği önceden bir çıktı. Ondan sonra tekrardan bir ayaklandı.
bir salgına zaten dönüşmüştü ve o dönemde kriz ilan edilmişti. O zaman çektiğim videoda size bu hastalık hakkında anlatılabilecek her şeyi zaten anlatmıştım ve endişe edecek bir şey olmadığını, durumu yakından takip
Geldi mi yayın? Yayın mı gitti? Var mı şu an? Atın F beş atın baba. At F beşi. Şu an düzeldi mi? Geldi geldi, okey. Tamam, bir, bir, bir buçuk dakikalığına falan istiyorsanız abone modu alın. Videoya odaklanalım. Ondan sonra devam edelim. Videoya odaklanalım. Hadi videoya odak. Bir abone modu alın, ondan sonra tekrardan şey yaparız.
ettiğimizi, muhtemelen salgının çok da uzağa gidemeden durdurulacağını söylemiştim.
Aha.
Gerçekten de o videodan birkaç ay sonra salgın durdu, acil durum ilanı kaldırıldı ve şimdi yine buradayız.
Odaklanın.
Bu defa işler biraz farklı, biraz aynı. YouTube eski videoları doğru zamanda öne çıkarma konusunda pek de başarılı olamadığı için sizinle mecbur hızlandırılmış bir kurs daha yapacağız.
Daha bir pandemi bitti mi bitiyor mu derken bir diğer salgın tehdidi kapımıza dayandı.
Ve ayrıca bu salgını özel yapan bazı unsurları konuşacağız.
Tamamdır abi. Abi Ankara'da dört kişi de çıkmış. Ankara'da dört kişi de çıkma olayı herhalde yalanmış ya. O yalanlandı diye hatırlıyorum.
Hazırsanız başlayalım.
Maymun çiçek virüsü veya maymun çiçeği virüsü adından da anlaşılacağı üzere meşhur çiçek virüsüyle çok yakın akraba bir virüs. Çiçek virüsü ise biliyorsunuz aşılar sayesinde yeryüzünden tamamen yüzde yüz silmeyi başardığımız ilk hastalık.
Aa, su çiçeği yani. Bu çiçek virüsü dediğimiz su çiçeği değil mi?
Dolayısıyla bu virüsleri çok çok iyi tanıyoruz. Poxviridae ailesinden olan bu virüsler en çok bulaştıkları hayvanlardan ziyade genellikle insanlar tarafından ilk kez izole edildikleri türlerin adıyla isimlendiriliyorlar. Mesela ineklerdeki pox virüsüne inek çiçeği diyoruz. Ama bunun nedeni bu virüsün sadece veya en çok ineklere bulaşması değil, hastalığın ilk olarak ineklerde keşfedilmiş olması.
He.
Yoksa aslında inek çiçeği kemirgenlerde daha sık görülüyor ve hatta kediler gibi ara rezervuarlar yoluyla insanlara da bulaşabiliyor.
Allah Allah.
Maymun çiçeği de ilk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında maymunlarda keşfedildi. Bakın mesela bu bir insanın derisi değil, bir makak maymununun derisi ve deride oluşan maymun çiçeği lezyonları.
Harbi lan ilk maymun da çıkmış ha.
Maymunlarda teşhis edip izole ettiğimiz için ona maymun çiçeği diyor olsak da virüs aslen keseli sıçanlar ve
Maymun çiçeği. O zaman bu fare yiyenlerden mi bulaştı bize?
Afrika sincaplarında daha sık görülüyor. Yani isme çok da fazla takılmayın, merak etmeyin.
Ha.
Covid aşısı olan kimsenin kuyruğu çıkmadığı gibi maymun çiçeğine yakalandınız diye de maymun olmayacaksınız.
<laughs> Oğlum o şey muhabbetleri, aşı olmayın. Hani kimse aşı olmak zorunda falan değil de aşı üzerinden böyle çok değişik mevzular söyleyenler falan vardı ya, işte aşı oldu birden işte dönüşmeye başladı falan.
Çünkü zaten maymunsunuz. Neyse ama o başka bir videonun konusu. Ama
Ne alaka ya? <laughs> Ya kardeşim.
genel olarak benzer semptomlara sahip olan ve benzer virüslerle bulaşan bu hastalıklara çiçek benzeri hastalıklar diyoruz. Bu arada çiçek virüslerini su çiçeğiyle de karıştırmayın. Çünkü su çiçeği aslında yalancı bir çiçek hastalığı. Su çiçeğine sebep olan virüs Poxviridae ailesinden bir virüs değil.
Ha. Aa, alakası bile yokmuş çiçek hastalığıyla.
Ağzınızdaki ve cinsel organlarınızdaki uçuklara da neden olan herpes virüsten kaynaklanıyor. Sadece semptomları benzer olduğu için ve genellikle küçük yaştaki çocuklara bulaştığında korkutucu olabilen püstüller yani kabarcıklar yarattığı için çocukları korkutmamak adına "aa bak vücudunda çiçek açmış" denerek bu ismi aldığı düşünülüyor.
Ha.
Su çiçeğinin İngilizce'deki adı da chickenpox.
Ha. Chicken pox, tavuk çiçeğisi.
Yani tavuk çiçeği. Halbuki hastalığın tavuklarla hiçbir alakası yok. Muhtemelen orada da tavukların korkak hayvanlar olmasından ötürü hani korkacak bir şey olmadığını vurgulamak için böyle bir isim takıldı ve öyle kaldı.
Tatlı olsun diye.
Bunlar antik hastalıklar oldukları için etimolojileri de her zaman pek net olmuyor. Her neyse, maymun çiçeğine geri dönelim. Maymun çiçeği veya işte Mpox ilk olarak Afrika'daki çocuklara muhtemelen oynadıkları küçük memelilerin derisinden bulaştı.
Aleykümselam.
Günümüzde bu bölgelerde yaban Etkileşim, işte bu ufak memelileri avlama, derilerini yüzme, pişirme gibi faaliyetler çok sık devam ettiği için temas yoluyla virüs insanlara tekrar tekrar atlayabiliyor.
Ha.
Ve ne yazık ki hastalık sadece hayvandan insana değil, insandan insana da bulaşabiliyor.
Hmm.
O nedenle de küresel çapta salgınlara sebep olabiliyor. Mpox'un ana bulaşma metodu direkt olarak deri teması. Yani
Deri teması, sarılma, marılma, böyle oynama, kaşıma falan.
hastalık virüsü taşıyan birinin henüz hasta olmayan birine dokunması sonucu virüsün vücuttaki gözle görünür olan veya olmayan çatlaklardan girmesiyle bulaşıyor.
O zaman ilk dersimiz. Bakalım böyle bir şey sıkıntı yaratacak olursa diyelim ki birebir temaslardan uzak duruyoruz. Kimseyle dokunma, mokunma, işte el sıkışma, tokalaşmadan uzak duruyoruz.
Tabii virüs bu çatlaklara birçok farklı şekilde ulaşabiliyor. İşte hasta biriyle el sıkışırsanız, o kişi üzerinize öksürürse, onunla cinsel ilişkiye girerseniz, hastanın vücudundaki çiçek denen o kabarcıklar döküldüyse de ona temas ederseniz hastalık size de bulaşabiliyor.
Ya bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Temas, hiçbir türlü temas yok. Yakın temasta da bulunmayacağım. Maske de takacaksın. Ve böyle bilmediğin yerlere de elini ayağını falan değmeyeceksin. Yani atıyorum bir hastaneye mi gittin? Kaloriferin oraya elini değmeyeceksin. Uyduruyorum.
Mpox'u biraz sinsi yapan bir özellik, Covid'in aksine semptomların öyle iki üç günde değil beş ila yirmi bir gün boyunca kendini göstermemesi.
yirmi bir gün ne demek?
Gerçi bu çok büyük bir problem de değil. Çünkü yine Covid'de olanın aksine asemptomatik vakalar, yani henüz semptomların görülmeye başlamadığı kişiler hastalığı pek fazla bulaştıramıyor gibi gözüküyor. Gerçi asemptomatik yayılıma yönelik verilerin azımsandığına işaret eden bazı çalışmalarda okudum.
Ha.
Dolayısıyla bu
Yani burada anladığımız ne? Adamda o maymun çiçeği şeyi etki göstermedikçe yayılma olasılığı çok düşük şu anda.
hastalıklara, özellikle de yeni varyantlarına yönelik bilgilerimizin halen birikmeye devam ettiğini asla unutmayın. Bu arada şunu da unutmayın, maymun çiçeği virüsünü bulaştıran kabarcıklar her zaman dışarıdan gözle gözüken yerlerde de olmuyor.
Bu değişebilir diyor.
Mesela kıyafetlerin altında veya cinsel bölgeler gibi yerlerde öbeklenebiliyor.
Gözükmeyebilir yani.
Haliyle bu vakalar semptomatik olsalar bile siz bu kabarcıkları fiziksel olarak görene kadar hastalığı kapmış olabiliyorsunuz. O nedenle salgın dönemlerinde özellikle de riskli bölgelerde tokalaşmaya, halka açık bölgelerdeki yüzeylere dokunmaya ve kiminle cinsel ilişkiye girildiğine biraz daha dikkat etmekte fayda var.
Dikkat edeceksin.
Bayağı bir dikkat edin siz.
Ama bu hastalığın görüldüğü yerlerde bulunmuyorsanız, oradan gelen insanlarla temas etme riskiniz yoksa, yaşadığınız yerde dikkate değer miktarda vaka yoksa korkacağınız pek de bir şey yok.
Şey yok, doğru.
Aklınızı kullanın. Hem bu ekstrem durumlar bir yana Mpox'a yakalanmış birini gözden kaçırmak gerçekten epey zor. Çünkü hastalık deride önce kırmızı kızarıklıklar yaratıyor.
Ha.
Sonra bu kızarıklıklar sırasıyla makül, papül, vesikül, püstül denen evrelerden geçerek belirgin yaralara dönüşüyor. Bunlarla birlikte ateş, baş, kas ve sırt ağrısı, lenf nodlarında şişme, titremeler ve yorgunluk da görülebiliyor. Ve vakaların çoğunda hastalığa müdahale
Ya ben mesela onu anlatamadım. Millet diyor ki abi işte Karabük Marabük diyorlar, şey yapıyorlar hani işte siyahilerden uzak durun falan diyen tipler falan oluşmuş. Kardeş bu hastalık sadece siyahilerde görünüyor diye bir şey yok ki. Bu hastalık şu anda yoğun olarak siyahilerden bulaşıyor çünkü o bölgede... Amına kodum sineği nereden girdi ya? O bölgede çünkü... Nerede lan o? O bölgede şu an çünkü yoğun olarak gözüküyor ve o böl... Oğlum bir siktir git lan. Ya şerefsiz. Yüzüme yüzüme geliyor ya. Yani bu hastalık sadece siyahilere bulaşır diye bir şey yok. Yani bir tane siyahi getirmiştir normal bir e, herhangi bir insana. Herhangi bir insana geldiği zaman o insandan beş bin kişiye de bulaşabilir. İnsanlarda şu algı var. Siyahilerden uzak durun, siyahilerden uzak durun. Yok babacım öyle bir şey. Yani siyahi bir insan Afrika'dan çıktı diye oradan adam getirmiştir buraya. beş tane normal beyaz olan insana bulaştırmıştır. O insanlardan da yayılabilir. Burada senin dikkat edeceğin şey her türlü insana dikkat etmek yani. Bu gerçekten şey olursa, yayılırsa uzak duracağım baba herkesten.
edilmese bile
Karabük bölgesi riskli niye? O Çin'de adam uyduruyorum yaz tatilinden şimdi o bebeler geliyorsa Afrika'dan Karabük bölgesine. Şimdi o çocuklara dikkat etmek lazım. Gereken kontroller yapılıyor mu? Gereken incelemeler yapılıyor mu? Onlara dikkat etmek lazım ama o bölgeden yeni gelecek insana dikkat etmek lazım. Adam zaten altı aydır buradaysa o adama nasıl bulaşacak?
savunma sistemi virüsü yok etmeyi başarıyor ve bu çiçekler birkaç hafta içinde dökülmeye başlıyor. Gerçi derinizden dökülen bu parçalar halen bulaşıcı oluyor ve hastalığın bulaşmasını da müthiş hızlandırıyor. O döküntülere temas etmemek işte bu yüzden çok önemli. Her neyse, sonunda eğer işler sizin için ters gitmediyse de hayatta kalabildiyseniz, ki bu oldukça beklendik bir durum çünkü hastalığın vaka öldürücülük oranı gerçekten çok düşük.
Dikkat edeceksin abi. Ha düşükmüş.
İşte o zaman ilk semptomlardan birkaç hafta sonra hastalığı tamamen atlatıyorsunuz. Sadece bazı durumlarda ensefalit, sepsis, zatüre gibi ölümcül olabilen boyutlara dönüşebiliyor veya o püstüller şans eseri gözlerinize bulaşırsa körlük de oluşabiliyor.
Ay Allah korusun.
Keza gebe kadınların hastalığa yakalanması sıklıkla ölü doğuma, düşüklere ve diğer komplikasyonlara neden olabiliyor.
Bak bu çok sıkıntı. Bak bu iki mevzu çok sıkıntı.
Dolayısıyla çocuklar, yaşlılar, gebeler, savunma sistemi zayıf kişiler gibi riskli grupların ekstra dikkat etmesi gerekiyor. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdiye kadar Afrika harici yerlerde, yani sağlık hizmetlerine erişimin daha güçlü olduğu coğrafyalarda bu kadar ekstrem durumlara pek rastlamadık.
Hmm.
Tabi zamanla işler değişir mi göreceğiz ama pek sanmıyorum.
Görmek lazım.
Ve ne yazık ki bu hastalığın bir tedavisi de yok. Ki bu da viral hastalıklar için epey yaygın bir durum. Daha ziyade semptomlarınızı tedavi ederek hastalığı daha rahat atlatmanız sağlanıyor. Burada ilginç bir detay, çoğu durumda on gün olan o kuluçka süresinde, yani virüsün semptomlarının yaklaşık on gün kadar çıkmamasında. Böyle hastalıkların çok ilginç bir avantajı olabiliyor. Virüsün size bulaştığını düşündüğünüz o ilk on günde, hele hele ilk dört günde Ankara aşısı olarak da bilinen bir aşıyı olursanız hasta olmuyorsunuz veya olsanız da şiddeti çok daha düşük oluyor. Bu tuhaf çünkü biliyorsunuz normalde aşılar hastalık bulaşmadan önce olunur, sonra değil.
Ha.
Ama işte bu aşılar kuluçka süresi uzun olan virüsün kendisinden çok daha hızlı etki ettiği için virüs sizi hasta etmeye başlayana kadar siz aşıyla bağışıklık kazanabiliyorsunuz. Bunun meşhur bir diğer örneği de kuduz.
Ha.
Kuduz bir hayvan tarafından ısırıldığınız çok
Evet, kuduzda çünkü ısırıldıktan sonra kuduz aşısı olmaya başlıyorsun ya. Üç tane şey.
bariz olduğu için ve kuduza neden olan Lissa virüsün de kuluçka süresi ortalama otuz kırk gün kadar olduğu için ısırıldıktan önce değil de sonra aşı olarak vücudu bu hastalığa hazırlamanız mümkün olabiliyor.
Sonra.
Ama
Kuduz benim bildiğim hatta üç doz oluyorsun değil mi?
bunu da ilerleyen videolardan birinde işleyeceğiz. Eğer bunları kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Bu arada aşının adının Ankara aşısı olduğunu söyledim ama onun nedenlerini bu videoda tekrar anlatmayacağım. Eğer bu aşıya neden başkentimizin adının verildiğini merak ediyorsanız ve yıllar içinde ne kadar büyük değerleri kaybettiğimizi hatırlamak isterseniz İki sene önceki o videomuzu mutlaka izleyin. Temel bilgiler tabii ki aynı olacak ama Ankara aşısının tarihi gibi ekstra bilgilere de oradan erişebileceksiniz. Ben burada daha ziyade bu yeni salgının ciddiyetinden bahsederek konuyu toparlamak istiyorum. Önceki videoda da anlattığım gibi Mpox'un bugüne kadar iki ana varyantını tespit ettik. Biri Batı Afrika'daki çok daha uysal, çok daha hafif bir versiyon. Clade iki olarak anılan bu virüsün vaka ölüm oranı yüzde birin bile altında.
Birin altında.
Ama bir de Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde gördüğümüz daha agresif vaka ölüm oranı yüzde beş on dolaylarına
Wow.
Bu ne la?
daha yakın olan bir varyant var. Ona Clade bir diyoruz. Ve işte iki bin yirmi ikideki salgın önceki videoda da öngördüğüm gibi daha hafif olan Clade iki varyantının bir mutantı nedeniyle yaşandı. Varyant o dönem daha ölümcül olmasa da daha hızlı bulaşacak şekilde evrimleşmişti ve atası olan ve şimdilerde Clade iki A olarak anılan virüs popülasyonundan net olarak ayrılacak kadar evrimleştiği için Clade iki B adı verilen bu yeni varyant kısa sürede dünya geneline yayılıp yüz on üç ülkede yüz seksen dört ölüme neden olmuştu.
Hmm.
Ama aktif mücadele, izolasyon, vaka takibi ve yerinde aşılama sayesinde o virüsü durdurmayı başarmıştık. Bunda tabii virüsün vaka
Ya bu virüsten de bir şey olacağı yok yani benim anladığım bu videodan, değil mi?
bulaşıcılık oranının çok düşük olmasının da payı yüksek. Şöyle düşünün, Covid on dokuza yakalanan bir kişi varyanttan varyanta değişmekle birlikte ortalama iki ila yedi kişiye virüsü bulaştırabiliyor. Kızamığa yakalanan biri on iki ila
Kızamığa bak.
on sekiz kişiye bulaştırabiliyor. Mpox içinse bu sayı sıfır nokta beş ila bir nokta yirmi beş arasında, yani aşırı düşük.
Çok düşük la.
Bu sayısı bir civarında ve altında olan virüsler salgın olmaya meyilli virüsler değiller.
Değil bak.
Maymun çiçeği de işte bu tür bir
Maymun çiçeğisini o zaman boş boş pompalıyorlar ya. Yeni virüs geliyor. Hazırlanın. Yeni plandemi falan diye abartıyorlar o zaman ya.
virüs. Şimdi ise yani iki bin yirmi dört yılında olansa maalesef çok daha ölümcül olan o Clade birde meydana gelen bir dizi mutasyon. Ve bu mutasyonlar Clade bir B olarak adlandırılan yeni virüsün hem daha ağır bir hastalığa neden olmasını sağlıyor hem de insandan insana bulaşma oranını arttırıyor. Çifte bela yani. Gerçi şu ana kadar ölçülen vaka ölüm oranları halen yüzde dört nokta üç ila yüzde beş nokta yedi arasında seyrediyor. Ve
Şu anki de biraz sıkıntılıymış ama ya.
vakaların yüzde altmış yedisi, ölümlerin ise yüzde yetmiş sekizi maalesef on beş yaş altı çocuklarda görülüyor.
Abo.
Ama bu oranlar bile iki bin yirmi ikideki salgından kat kat yüksek ve virüs daha uzaklara bulaşıp evrimleştikçe bu oranlar da değişebilir.
İşte bu olursa çok sıkıntı. Bir videonun harbiden bir yerinde çok rahatlıyorum, bir yerinde diyorum ki aha geliyor.
Gerçi o iki sene önceki videoda da anlattığım gibi Mpox, SARS-CoV iki virüsü gibi bir R N A virüsü değil. Bünyesinde bir D N A taşıyor. Bu da onu R N A virüslerine göre daha
Daha az mı mutasyona uğruyor yani?
stabil yapıyor. Ama bu demek değil ki D N A virüsleri hiç evrimleşemezler. Tabii ki evrimleşebilirler. Sadece bunun biraz daha istikrarlı ve öngörülebilir şekilde yaşanmasını umuyoruz.
Yavaş. Hmm.
Hepsi bu. Ama bunun bir garantisi yok. Sonuçta ökaryotik yaşamın tamamı D N A temelli hücrelere sahip ve muazzam biçimlerde evrimleşmeye devam ediyorlar. Bu virüsleri R N A virüslerine kıyaslama nedenimiz onların absürt bir hızla evrimleşebiliyor olmaları.
Covid R N A'ydı değil mi?
Ama D N A virüsleri de pek tabii evrimleşebilirler ki burada gördüğümüzde işte bu. Dolayısıyla uyanık olmamız, sağlık sistemlerimizi güçlü tutmamız ve bu alanda çalışmalar yapan bilim insanlarına öncelik vermeye ve kaynak ayırmaya devam etmemiz çok önemli.
Bu önemli abi de herkesin bireysel olarak arkadaşlar bakın. Bireysel olarak gerçekten çok iğrenç besleniyoruz ve çok yani burada kaç kişi var şu an? on dört bin iki yüz kişi var. Ben net eminim buranın yarısının beslenmesi çok kötü. Ben dahil. Benim mesela beslenmem abi ne sebze yerim, ne yeşillik yerim, ne doğru düzgün protein tüketimine dikkat ederim. Otur babam şekeri ye, otur babam karbonhidratı daya. Bunlar bile çok etkili abi senin vücudunun dayanıklılığında. Vitamin yok, meyve desen yok, sebze desen yok. Oturmuşsun saçma sapan bir beslenme stili. Bunlar var ya çok önemli yani. Ekmek arası pilav yiyorum yani baba, şu beslenmenin iğrençliğine bak. Ekmek arası pilav ne ya? Bir tek suyu düzgün içerim. O da şu anda yine kötü olsa da yine minimum iki litre içiyorum.
Peki bu salgın büyür mü dersiniz? Ben şu etapta Covid on dokuz tarzı bir salgına dönüşmesini beklemiyorum. Çünkü virüs çok yavaş evrimleşiyor. Hastalar çok kolay teşhis ediliyor. Bulaşma yolları çok daha kısıtlı ve çok daha yakın temas
Ekmek arası pilav arkadaşlar iyi gider ama bir deneyin. Harbi o tereyağlı pilavı yerken ekmekle bir şöyle alıp şöyle yapıp bir göm beni, ondan sonra harbi alkışlayacaksın. Ama gerçekten arkadaşlar beslenmeye dikkat etmek lazım. Ne meyve ne sebze ne doğru düzgün kanlarımıza baktırıp işte eksiklerimize bir destek alma falan hiç böyle şeylerimiz yok. Bok gibi besleniyoruz. Şekeri dayıyoruz, karbonhidratı dayıyoruz. Sıfır protein.
gerektiriyor. Kuluçka süresince bulaşma oranları çok düşük ve hepsinden önemlisi hali hazırda çalışan bir aşımız da var. Bu arada o aşı aslında Mpox aşısı değil, smallpox yani meşhur insan çiçeği virüsü aşısı. Ama neyse ki Mpox vakalarında da gayet iyi çalıştığını gösteren veriler var.
Ha. Etkili diyorlardı.
Gerçi burada da maalesef çok büyük bir problem var. Birçok ülkenin çiçek aşısı stoğu pratik olarak sıfır. Çünkü ülkelerin asli görevi vatandaşlarını tehlikelerden korumak olsa da birçoğu şirketler gibi kısa dönem kar ve rant peşinde koştukları için artık bulunmayan bir hastalığın aşısını taşımak istemiyorlar.
Aa.
Halbuki bu aşıyı barındırmanın tek nedeni Mpox veya çiçek virüsü değil ki. İşin biyoterör tarafı var, biyolojik savaş tarafı var. Bunlar yaşanacak olsa elinde aşı olmayan ülkeler pıtır pıtır dökülecekler ve neredeyse hiçbir ülke bunu umursamıyor gibi gözüküyor.
Bak.
bin dokuz yüz seksen yılında dünya genelinde iki yüz milyon doz çiçek aşısı varken çiçek virüsünün haritadan silinmesi sonucunda bu aşılarda işlevini yitirerek neredeyse tamamen yok edildi. Ama on bir Eylül saldırıları sonrasında biyoterör ihtimali de tekrardan gündeme gelince Amerika, Fransa, İtalya ve Japonya gibi bazı ülkeler stoklarını biraz olsun arttırmaya karar verdiler. Yine de onların bile elinde olan doz sayısı inanılmaz düşük.
İşte abi.
Biraz biz de şuralarda bir çalışmalara başlayalım Türkiye ya. Bunun bir kere bir kere ya.
Zannediyorum Türkiye'de aşı yoktur bile. İşte istisnasız olarak her şeye olan bu hazırsızlık beni deli ediyor. Ama anlatmaktan başka elden ne gelir ki?
Harbiden ya.
İşte böyle. Şu anda inanılmaz düşük bir olasılık ama ola ki salgın büyürse veya hastalığa yakalanırsanız korkmanıza gerek yok. Dediğim gibi ilaçlara, temiz hastanelere ve genel olarak sağlık hizmetlerine erişimin yüksek olduğu ülkelerde ağır vaka ve ölüm oranları daha da düşük. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü de Cenevre'de üç milyon doz aşıyı hazır tutuyor ki şimdi eminim üretim biraz daha artacaktır. Dolayısıyla bir yerlerde salgın coşarsa hızlıca müdahale etme imkanı da var.
Hızlıca müdahale var.
Devlet bazında yapılması gerekenler belli. Salgını yakından takip edip vakaları hemen teşhis edip izole etmek ve halkı şeffaf bir şekilde
Bilgilendirmek. Yani mesela şu an Bilkent, Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde diye bir dedikodu çıktı. Ve bu yalanlandı. Şimdi bu yalanlanma doğru bir yalanlanma mı yoksa halkın galeyana gelmesini engellemek için yapılan bir açıklama mı? İnşallah doğru bir açıklamadır.
bilgilendirmek. Bireyler olarak yapmamız gerekense dediğim gibi şu sıralar sadece birazcık daha uyanık olmak. Öyle hayatınızı değiştirmenize falan gerek yok. Hastalığın tespit edildiği yerlerden uzak durun. Temel hijyen kurallarını takip edin. Şu sıralar etrafınızdaki kişilerin eline yüzüne biraz daha dikkat edin.
Abi etrafında insanları inceleyeceksin. İnsanlara fiziksel temasa girmeyeceksin. Her önüne gelene cart curt cinsel ilişkiye girmeyeceksin. Öyle tipler izliyorsanız da yani sevgili kardeşler, sevgili büyüklerim de varsa. Yani her önünüze gelenle zaten ilişkiye girmeyin amına koyayım. Ama bizim ülkede bunu çok önemseyen tipler de yok. Genellikle bu fazla cinsel ilişkiye girmeyi havalı ya kanka, bad boy bad girl abi. Bana babam bile karışmıyor hayırdır falan, bu kafada insanlar olduğu için hani bunlara dikkat edin. Bir de genel olarak toplumun yoğun olduğu yerlerde işte ne bileyim spor salonu olsun, hastaneler olsun, ne bileyim alışveriş merkezi olsun falan filan. Buralarda etrafa fazla dokunmayın, fazla müdahalede bulunmayın. Çünkü duyduğunuz üzere döküntülerden aşırı derecede bulaşma ihtimali varmış. O döküntülere dikkat edin. Toplu taşımalar falan filan.
Yeter. Covid için anlattığımız ve işe yaradığı kesin olarak bilinen birçok şey burada da aynen geçerli. Ve hepsinden önemlisi bilimsel gelişmeleri bilim insanlarından ve bilimsel konsensusu yani görüş birliğini anlatan kaynaklardan takip etmeye devam edin. Unutmayın, herkes her zaman
Üf ya, tam spor salonuna yazmıştım, gene şişko kaldık. Zor baba ya, kilo vermek zor, vallahi çok zor ya.
Hele hele sosyal medyanın herkesin eline koca koca megafonlar tutuşturduğu şu günlerde her şeyi söyleyebilir. Her zaman kaynak isteyin. O kaynakları gidip kendiniz okuyun. Bilimi bilimsel metodu takip ederek öğrenin ve bilimsel şüpheciliği asla bir kenara bırakmayın. Eminim bu krizi de bilgiyle, akılla, bilimle atlatacağız. İşler değişirse sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Aksi takdirde bir sonraki salgında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> İnşallah gelişme gelişme olmaz. Silinir gider ya. Bir pandemi daha. Reis bombayı bıraktı gitti.
Zaten maymunsunuz. Neyse ama o başka.
<laughs> Oy. Vallahi bakalım inşallah bir pandemi mandemi daha kaldırmaz baba burası. Bir bana mı öyle geliyor? Evrim Ağacı'nın videosu da video tam bitecek gibi oluyor, bitmiyor. Değil mi? Şuralarda bir yerde bir bitecek gibi oldu ama bitmedi. Bakalım. İnşallah olmaz arkadaşlar yani. O inşallah Ankara'daki haber de doğru değildir. Sırf bu yüzden kokoreç yemeye gitmedim bugün. Normalde bugün kokoreç yiyecektim hatırlıyorsanız. Ama